Evet abi. Hey maşallah.
Kaydı kapatma kanka.
Yok yok yok. Sen geç onu.
Evet arkadaşlar. Siz de kimle böyle geçebilirsiniz? Tamam neyse siktir et. Bir tane <laughs> şey vardı.
Yorumları.
Ha, yorumlara yazın diyecektim ama.
Yorum kasmamız lazım.
Yorumlara yazın diyecektim ama. Biraz etkileşim alalım.
Yorum kasmamız lazım. Sen atla abi.
O zaman bunu diyor.
Aynen.
Bekle şöyle az geri gel kanka.
Bir dakika, bunun içinde taş mı var sadece? Ne var?
Yo toprak. Ama balçık toprak. Şimdi böyle fotoğrafını çek.